Günaydın kankalar. Yeni bir güne uyandık. Bugün yapacağımız şey, sizler çok fazla vlog istiyorsunuz ve de sizler çok fazla hani bilgilendirici video istiyorsunuz. Neler yapıyorum gün içerisinde, bu omuz sakatlığı sürecinde ne yapıyorum, beslenme açısından ne yapıyorum, cheat meal'lar nasıl geçiyor falan filan diye merak ediyorsunuz. O yüzden bugün sizlere yükleme gününe karşınıza getiriyorum. Saat şu anda 9'u 10 geçiyor. Yükleme günümüz var ama sadece bir öğün yüklüyorum. Çünkü gerçekten yağsız fiziğe ulaşmak istediğiniz için sadece bir öğün yükleyebileceğim karbonhidrat olarak. Bir öğünde yükleyeceğim karbonhidrat ise 6 dolarlık sınırsız pankek yiyebileceğim bir lokantaya götüreceğiz sizleri. Siz de görmüş olacaksınız. Bence çok güzel bir karbonhidrat yükleme seçeneğidir. Pankek olsun, waffle olsun, ondan sonra pilav olsun, makarna olsun. Bunlar çok güzel, pirinç patlağı olsun. Bence bunlar çok güzel karbonhidrat yükleme seçeneğidir kankalar. Güzel bir gün sizi bekliyor. Sadece bir öğünde ne kadar fazla kilo aldığımı göreceksiniz. Bunun da sihiri ne oluyor kankalar? Her 1 gram karbonhidrat vücudumuzda 4 gram su tutuyordu galiba. Tamamen hatırlamıyorum hesapları. Söylemiştim bir tane videoda zaten. Vücudumuzun şekli bu şekilde. Kaç kilo olduğumuza bakalım. 188 pound diyor. Yani 85 kilo falan galiba kankalar. Güzel bir ışıklandırma yok burada. Şöyle gösterilir mi saat? Yok, gösteremiyorum saat ama saat 10. İnanın abi. Ya öyle bir şey ki bu sosyal medya dünyası falan. Bir de yani öyle bir kültürde yetişiyoruz ki herhalde.
In 2 miles, turn left onto West Sunset Road.
Yorumlarla falan. Öyle değilsin, yalan söyleme. İşte saat 5. Yalan söyleme, saat 5'i 5 geçti falan. Yani onlara karşı hep şey yapıyoruz böyle. Yani defense mekanizmimiz hazır. Saat 10, bakın burada da kanıtı falan. Hep böyle geçiyor sosyal medyada. Çünkü öyle bir şey ki sosyal medya. Yani inanmıyoruz, öyle bir şey yok falan filan diye. Ama bazı insanlara da hakikaten hak veriyorum. Bakın ben geçmişte yaptığım fizik, yakaladığım fizik şu anda Benim yaş 34-35 artık. Bu yaşta bu fiziği, bu şeye, kondisyona ulaşmak çok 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 daha zorlaşıyor. Bu sene daha fazla bunun farkına vardım. Geçmişteki fiziklerime baktığımda ulan diyorum nasıl yapmışım? Çünkü şu anda akşam aç yatıyorum, sabah aç kalkıyorum. İnanılmaz bir şekilde Afrika'daki çocukların nasıl yaşadığını birebir gözlemleyebiliyorum kankalar. Ve gerçekten geçmişe baktığımda ulan bu kadar açlığa rağmen hala o fiziği yakalayamadım diyorum. Yani demek istediğim şey, ilaçlısın diye çok fazla suçlayanlar vardı ya geçmişte. Şu anda suçlayamazsınız. Şu anda ilaçlı bir fizik yok. Yine çıkartacağız. Ama daha zor. Bu sefer daha zor. Bunu söylemek istiyorum. Ama gerçekten ben de arkama dönüp baktığımda şaşırıyorum. Kendime şaşırıyorum. Yani nasıl yapmışım çok şaşırıyorum. Nasıl bir fiziktir, nasıl bir genetiktir çok şaşırıyorum. Çünkü gerçekten çok fazla açlık gerekiyor. Gerçekten çok büyük motivasyon gerekiyor. O yüzden mesela yarışmacılara ben işte definasyon yapıyorum falan deyince, ulan en azından biz yarışma yapıyoruz. Hani bir motivasyon var, bir kupa için yapıyoruz. Büyük bir şey, ödül var, bir şey var. Büyük bir hedef var sonunda. Sen niye yapıyorsun? Kendim için yapıyorum. Aynada kendimizi güzel görmek için falan filan. Reis, bakma telefonuna ya. Burada biz anasını satayım şey yapıyoruz. Belgesel çekiyoruz burada resmen.
1 mile, turn right onto West Sunset Road.
Şey olmuş. Adam orada telefonuna bakmaktan şey yapamıyor. No. Ha, saat burada bak, kanıtı burada. Yalan söylemiyorduk. 406 kulak beklediğim bir yere gidiyoruz. Şu anda beslenmem nasıl geçiyor diye merak ediyorsanız 5 haftanın 5 günü, yani haftanın 4. günüyle haftanın 7. günü yüksek karbonhidrat alıyorum. Ama onun dışında haftanın 5 günü kankalar düşük karbonhidrat, 1600 kalori, 1700 kalori gibi düşük şeylerle geziniyorum. Benim BMR'ımdan düşük büyük ihtimalle. Yani beynimin normal fonksiyonlarını gerçekleştirmesi için gereken karbonhidrat, gereken kalori 1600-1700'dür benim. 2000-2500'dür büyük ihtimalle de. Bilmiyorum. Hatta hesaplayayım hemen onu bir dakika. Bu normal, bu BMR'ın altına düşmemen lazım. Yoksa gerçekten riskli seviyelerdesin. Hormonların için sıkıntılı. 6, 2 boyumuz. 1.88. Şu anda pound'umuz kaç çıkmıştık sabah? 187 çıkmıştık. Calculate. 1873 kalori benim BMR'ım kankalar. Yani 1873 kaloriden aşağı almamam lazım. Aldığım an sıkıntıdayım. Beyin, vücut fıttırıyor. O şekilde bir şeyler alıyorum yani o fiziği yakalamak için. Neyse.
Orada görüşmek üzere. 6 dolarlık pankek yerine gidemiyoruz. Açık büfeye gidiyoruz. 11 dolarlık bir açık büfeye gidiyoruz. Bu da ucuz. Videoya da çekeceğiz dedik. Dedik hadi bari ver elini, açık büfeler dedik. Çünkü o 6 dolarlık pankek yeri artık şey kalmamış.
Past this light, then at the next one, turn left.
Açık kalmamış kankalar. Kapanmış onlar. Koronavirüsten sonra zaten her şey falan kapanıyor. Neyse, teşekkür ettik. Orada görüşmek üzere. Umarım üstümüzü de beğendiniz.
The light. Use the second lane from left to turn left onto West Sunset Road.
The light. Eyvallah, sağ ol. Adam arkadan şey yapıyor. Geç. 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 Böyle el sallıyor bize. Tamam, geçtik reis. Geldik kankalar, geldik. Burası life hack resmen. Burası hakikaten yani Amerikalıların geldiği, lokallerin, yerlilerin geldiği Golden Corral denilen bir şey kankalar. Fiyatları burada normalde 18 dolara çıkartmışlar. Bunlar da artmış artık ha. Dinner 18 dolarmış. Lunch 15'miş. Falan filan. Şu anda 12'ymiş şey. Tatlıların hiçbirisini yiyemeyeceğiz ya. Tatlıların hiçbirisini yiyemeyeceğiz. Sadece pankek yemeye geldik buraya ama çok güzel yemekleri var ya. French toast yaptık. Birazcık da pankek oldu. Biraz daha French toast aldık. Şekersiz de şurup koyduk. Alright, let's start. Evet kankalar, şimdi ilk şeyimizi, plate'imizi aldık. Açıkçası French toast yaptık. Üstüne şurup koydum. Bu 10 dolar verdik. Bütün büfeler aslında açık. İstediğimi yiyebilirim ama karbonhidrat yüklemesi yapıyoruz. O yüzden her şeyi yemeyeceğim. Belki 3-5 tane tadımlık bir şeyler alırım canım çektiyse. Protein ihtiyacımı karşılarım buradan. Onun dışında sadece pankek yemeye geldik.
Güzelmiş. Nasıl bir French toast yapmış bunlar ya? İçinde böyle badem gibi bir şey var. Çok acıkmışım ya. Ama şöyle bir olay var pankeklerde. Sizi acayip tıkıyor abi. Acayip tıkıyor. 10 dolar açık büfe. 4 dolar bu. 3 kağıda geldik. Vallahi billahi 3 kağıda geldik. Bir önceki video çok fazla merak etmişsiniz bileklikler nereden falan diye. Unsatisfied Gear'dan sizlere hatırlatması için sözler var. Work harder var. Daha sıkı çalışın. Hustle now, sleep later. Şimdi çalış sonra ölürsün. Sonra uyursun. Öldüğünde uyursun. No excuses. Bahane yok. Bahanesiz abi. Üst vücut çalışamıyorum ama yine de fiziğimizi, bakın burada daha çok şey var. Burada daha güzel bir görüntü var. Yine de fiziğimizi yapmayı başardık. Burada gerçekten güzelmiş. Şurada üstümü çıkartsam. Bak burada ışıklandırma güzel. Benim evde ışıklandırma çok kötü. Yedikten sonra çıkartırım. Karbonhidrat yüklendikten sonra birazcık çıkartırım, gösteririm vücudu. Ama bahane yok abi. Yani ne kadar fazla şey olsa da, zor olsa da, üst vücut çalışamasam da yine de vücudumuzu yapıyoruz. Gördüğünüz kadarıyla. İkinci tabağımız geldi. Güzel. Bayağı French toast aldım. Pancake açıkçası yok gibi. French toast waffle aldım. Onun yanında da genelde patates. Thank you. Patates, makarna. Birazcık da et aldım kankalar.
Kankalar böyle ben artık açık büfeye de gitmeyi sevmiyorum. Çünkü ayarını kaçırıyorum. Bakın pankek, sadece pankek için geldim buraya. Pankek, French toast. Al abi, et aldık. Patates salatası aldık. Rus çorbasını tatayım. Coca-Cola'ya 50 gram daha az şeker koymuşlar. Onu tadayım burada falan. Çığırından çıkıyor işler. O yüzden gerçekten açık büfe sevmiyorum. Bugün gideceğimiz yer sadece pancake'ti ama kapatıldığı için oraya gidemedik. Dedik madem videoya başladık böyle bir şey yapalım. Şımarıklık. Disiplinli değil misin kardeşim sen, yap bunu falan diyorsunuz da kankalar.
Good morning to you, young man. My name is Phil, and I'll be your happy-go-lucky server today.
Çevrenizde çok fazla şey olunca olanak
And happy Father's Day to you. You bet.
böyle çok available olunca, çok böyle hani hazır olunca çevrenizde, evde de mesela abur cuburunuz varsa kendinizi durdurmak imkansız abi, imkansız. Eve hiç sokmamanız lazım. French toast nasıl yapılır biliyor musun? Vanilya extract, süt, yumurta, vanilya extract, sugar. O kadardı galiba. Cinnamon. Bir nutmeg. Hemen tarifi verdim bakın. Eski şef olduğum günler aklıma geldi. Kanka biz elimizden ne gelirse yaptık ya. Bu dünyada. Vallahi billahi. Ben yeşillik alayım. Doldurayım karnımı, çığırından çıkmayalım. Buraya pankek yemeye geldik. Çok güzel yemekler var. Thank you so much.
You're welcome. Try not to get in your camera shot.
Oh no, it's all good. 10 üstünden ya o kadar fazla sizlerle bir yerlere gidiyoruz ki artık 10 üstünden puan verelim. Açık büfeler açısından 10 üstünden puan veriyorum şu anda. Tad açısından 3. Fiyat açısından 10. Bu yüzden bu açık büfenin puanı 6. Hizmet, o hizmeti unuttuk bir dakika. Hizmet 10 abi. Hizmet 10 hakikaten. Adam tabağı 2 saniyeden fazla tutmadı. Adam yani basketbolda 3 saniye çizgi kuralı var ya, onu uyguluyor herif şu anda bu restoranında. 3 saniyeden fazla tabak durursa defensive 3 second rule. O yüzden yani hizmet de 10. 6.5 yaptık abi puanı. 6.5. Bunların puanı 6.5. Bu restoranın puanı 6.5. Golden Corral diye bir yer.
O da var. O sıkıntı da var. Ürünleri stoklama açısından da sıkıntı var. O bir. O bir alıyor. Puanı 6'ya çekiyorum ben geri. Puanımı geri aldım. Restoran şu anda hüngür hüngür ağlıyordur. Puan veriyorsun, geri alıyorsun. Gösterip vermemek abi. 6.5 verdim. Yok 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 yok. Buçuğu da çektik, 6 geldi. Bana da bir bottle getirseydin reis.
What do you want to drink, young man?
Can I just get water? Is that okay?
Of course, I got you covered. No worries.
Thank you so much.
You two okay over here? What would you like to drink?
Hizmete 11 veriyorum artık. Ya su dedim. Adam su diye geldi.
Nothing for you? Oh, do you say creamy? All right.
Bu adamı çöle koyacaksın. Susuzlara yardım eder. Acayip bir şey ya. Suyun sesi ağzımdan çıktı vallahi. Bu adamın nakit varsa bırakalım. Ya normal restoranlara gidiyorsun. Bunun yarısı kadar servis alıyorsun. Artık Amerika'da en düşük bahşiş verme şeyi %18 kankalar. 15 değil. 10'du, 15 oldu, 18 oldu. Ben diyorum benim omuzum sakat, benim 15'e çekin. Neyse, normal restoranlara gidiyorsun güzel böyle. Sevgilini alıp götürebileceğin güzel. Abi %20 falan bahşiş veriyorsun. Burada bu adam yazık. Yani nasıl uğraşıyor, koşturuyor. Yaşlı adam, dişleri dökülmüş. İnsanlarla konuşmaktan. Artık neyse. Elinde 5 tane şu anda var, bardak var mesela.
I can bring another one back down to you. What are you talking about? No worries, sunshine.
Ya İnanılmaz nazik. Thank you so much.
Here you go. No problem, guys. Here you go, young man.
İnanılmaz nazik, inanılmaz nazik bir adam.
So you keep going with the water.
Ve de burada işte düşük böyle şeyler geliyor ya, düşük gelirli insanlar geliyor herhalde veya işte düşük harcayan insanlar geliyor açıkçası.
And also, I forgot to drop off the spoon.
10 dolara yemek yiyorlar abi. Ya adama bahşiş falan vermiyorlardır bile. Ona üzülüyorum yani.
Get over here. Oh, I see I scream, you scream, we all scream.
Her masayla konuşuyor ya. Hepsiyle kanka. Çok sıcak konuşma ama.
They restricted me. I tried bringing in some brandy today, and they wouldn't let me do that.
Ben doydum. <laughs> Evet. Şimdi yumurta aldık. Birazcık daha pankek aldık ve de düşük kalorili çilek aldık ki ne olsun? Karnımız doysun düşük kalorili çilekle. Acilen eve koşmam lazım ama fizik kontrolü yapalım bir.
Karnım bayağı dolu. Dediğim gibi eve gideceğiz. Evde direkt bu yediklerimi çıkartacağım büyük ihtimalle. İnanılmaz fazla tıka basa doldum. Bu pancake'ler yemin ediyorum sizi dolduruyor. Hadi bakalım şimdi eve gidiyoruz. Orada görüşmek üzere tartının üstünde. Tabii ki de sizi tuvalete götürmeyeceğim. Böyle görüntüleri görmek istemezsiniz. Sırt nasıl?
Of kankalar geldik de zor geldik, zor yetiştik. 196 pound ulan, 10 pound, 9 pound almışım, 4 kilo almışım ulan. Bir saatte bakın. Sabah 8'de 9'da tartılmıştık, 3 saatte yemin ediyorum 4 kilo almışım, İnanılır gibi değil.
Kankalar 4 kilo aldık ama işte fenalaştım yani gerçekten. Bir anda geldi böyle, ne bileyim çiğ bir şey mi yedim bilmiyorum ama işte bu yüzden bu kanalda gördükleriniz asla doktor, fizyoterapist, astronot hiç kimsenin tavsiyesi değildir. Gerçekten çok kötü oldum. Yani yarım saat oldu burada yatıyorum. Toparlamaya çalışıyorum ama midem bayağı kötü. Dinleneceğiz. Yani böyle bu kadar fazla yedikten sonra neden yedim diye pişman oluyorsunuz gerçekten. Ayarı kaçırmamak lazım.